Borsada haftalık getiriler. Anadolu Grubu Holding son bir haftada %12,16 prim yaptı. Şirketin 12 aylık bilançosu henüz açıklanmadı. Akbank son bir haftada %9,09 prim yaptı. Banka 60 milyar lira kar açıkladı. Öz varlıkları 153,5 milyar lira. Bera Holding son bir haftada %14,68 prim yaptı. Holding henüz yıllık bilançosunu açıklamadı. Eczacıbaşı İlaç son bir haftada %10,55 prim yaptı. Şirket 2022 yıl sonunda 4,1 milyar lira net kar açıkladı. Bu kar ile F/K oranı 5,05 seviyesinde. Ford Otosan son bir haftada %9,94 prim yaptı. Şirket 2022 yıl sonunda 18,6 milyar lira kar açıkladı. Fiyat, kazanç oranı 11,09. Girişim Elektrik Sanayi son bir haftada %9,83 prim yaptı. İş Bankası, C, son bir haftada %9,07 prim yaptı. Defter değeri 0,62 seviyesinde. İskenderun Demir Çelik son bir haftada %20,58 prim yaptı. Fiyat, kazanç oranı 22,05. Karsan Otomotiv son bir haftada %9,60 prim yaptı. Kimteks Poliüretan son bir haftada %14,03 prim yaptı. Oyak Çimento son bir haftada %9,70 prim yaptı. Sabancı Holding son bir haftada %8,23 prim yaptı. Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri son bir haftada %25,25 prim yaptı. Teknosa İç ve Dış Ticaret son bir haftada %14,78 prim yaptı. Tofaş Oto, FAP, son bir haftada %21,57 prim yaptı. Tukaş son bir haftada %10,99 prim yaptı. Yapı ve Kredi Bank, son bir haftada %8,35 prim yaptı. Zorlu Enerji son bir haftada %16,16 prim yaptı.